Gerçekten sıcak görüşmeler ve buz gibi film izlemeler. Sıcak kızlar soğuklara karşı. Yeni videomuzda. Sabah olmuş. Çok iyi uyudum. Ev de çok sıcak. Oy Suzy. Suzy, uyansana. Uyanmak zamanı mı? Mışıl mışıl uyudum. Şurası çok ferahlatıcı. Günaydın arkadaşım. Günaydın. Oy. Ne? Of ya. Pardon Ted, bilerek yapmadım. Ama ıslandım. Dursana. Böyle daha iyi. Isındım. İyi mi? Oy sıcak. Emma. Pardon, istemeden oldu. Gitsem daha iyi. Sadece yardım etmek istemiştim. Of ya, sadece felaket getiriyorum. Çok leziz. Ben de bir şeyler yiyeyim. Müthiş. İlginç bir tarif. Evet, buz gibi tam istediğim gibi. Bugün dersimizde test olacak. Hangi yılda olmuştu ya? Bakalım. Suzy, seni izliyorum. Kopya çekmek yasak. Of ya. Tabii ya, buldum. Oy, nedense soğuk oldu. Neler oluyor? Nereden soğuk? Anlamıyorum. Tamamdır. Cevapları da buldum. Of, galiba buza dönüştüm. Tamamdır. Ne oluyor orada? Her şey iyi mi? Aferin kızlar. Evet, biz akıllıyız. Oy. Suzy, Emma. Çok acıdı. Berbat. Soğuk bir şeyler gerekiyor. Evet ya. Ben de istiyorum. Alsana. Isıtalım.
Vay be. Evet, yemek hazır. Leziz oldu. Gerçekten. Ütü mü? Oh, yine sen. Evet, bir şeyler yapabiliyorum. Evet, tamamdır. Şimdi ütü yapabiliriz. Emma galiba bayağı kafan karıştı. Oy, evet. Of. Of ya. Bir saniye. İşte böyle. İyi fikir. Galiba erimeye başladı. Bakalım. Oy. Ne oldu? Ne oldu arkadaşım, yapıştın mı? Merak etme, yakında çözüleceksin. Ay, acıyor acıyor. İşte böyle. Zavallı parmağım. Emma, kendini mi kestin? Evet, baksana. Ben yardım edeceğim. Vay canına. Kendimi daha iyi hissettim. Of ya. Teşekkürler. Ne? Parmağım tamam dondu. Hiçbir şey hissetmiyorum. Ups, biraz abartmışım. E şimdi ne yapacağım? Neden oraya gitti? Hayır, hayır gitme. Oy. Aa, yanıyorum. Çok acıyor. Üzgünüm, üzgünüm. Yanlışlıkla oldu. İşte giy şunu. Eldiven mi? Şimdi filmi rahatça izleyebileceğiz. Kapıyı açma. Bunu yapma. Mola zamanı. Leziz. Doğru. Suzy, hangi elde? İşte şurada. Ne oldu?
Of ya. İğrenç. Sıcak şanssızlık yine benimle. Ne yapalım? Ted? Beni duyuyor musun? Evet. Ted. Ted. Ne komik bir video. Hadi oynayalım. Beni hiç görmüyor. Ted. Tamam. Bir dakika. Hayır, bu kötü bir fikirdi. Ne? Bekle. Al. Alsana. Ah, ah, çok soğuk. Tamam. Neyse ki top sıcak. Hadi gidelim. Ne güzel bir yer. Evet, ben de sevdim. Sizin sushi? Oh hayır, çubuklara gerek yok. Ben de istemiyorum. Nasıl isterseniz. Hadi başlayalım. Benim. Benim. Sıcak. Evet, buz gibi. Dondurma, bayılıyorum. Hasta olmak ne kadar kötü. İster misin Emma? Hayır, şimdi yapamam. Bir fikrim var. Fikrimi değiştirdim. Oh, wow. Milkshake.
Wow.
Boğazıma ılık süt kesinlikle zarar vermez. Doğum günün kutlu olsun. Vay canına, pasta. Bu çok tatlı. Bekle. Önce dilek tut. Ted haklı. Evet, diledim. Oley.
Ups. Ne? Nasıl? Birlikte üfürelim. Doğru. İşte böyle. Mükemmel pasta. Oley! Mutlu yıllar. Ne kadar harika oldu. Harika. Videoyu sevdin mi? O zaman beğenmek tuşuna bas, kanalımıza abone ol ve yorumlarda yaz. Daha çok sevdiğin şey nedir? Sıcak mı, soğuk mu?